Herkese yepyeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir.
O niye kapat?
Bugün günlerden cumartesi ve o kadar güzel bir güneş var ki dışarıda.
Alsın koysun içine. Şimdi iş bölümü yaptık değil mi?
Şimdi hep beraber mutfaktayız.
Biz küp şeker almayı unuttuk mu?
Görümcem, annem, ben kahvaltı hazırlayacağız.
He, şeker burada.
Yok, küp şeker yok mu başka?
Ha, onu unutmuşuz. Kahve tozu unutmuşuz.
Bunları hatırlat da gideceğiz ya et almaya.
Küp şekerli.
Ha,
Aynen.
Bak bunlar senin senin.
reçellerim nerede?
Ne?
Susadın mı? Dur su verelim sana.
Dur su versin.
Anne onu.
Zeytin de sana vereceğim şimdi.
Siz ne yapıyorsunuz anlamadım ki.
Kahvaltı hazırlamaya çalışıyorum. Ne yapıyorsunuz?
Azal bak. Ben de bir peynir tabağı hazırlayacağım.
Al bebişim bu da senin.
Şimdi bak biz buraya geldik ya, çocuklar hemen damladı hepsi buraya.
Ya auf jeden Fall.
Hadi yürü içeri.
Hadi hadi hadi.
Hadi Kinder.
Ee, peynir
Kinder.
Rein mit euch.
tabağımıza biraz böyle bu meyveler de var orada almıştık.
Aynen kuru şeyler. Aynen onu gördüm zaten.
Aa, bu arada hello. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah.
Bunlara koyuyorum değil mi?
Sucuklu yumurta da yapak mı?
Yapalım.
He, yapak.
Yapalım. Çocuğa
He, onlara yap. Birer reçel işte şey. O, o bekmez.
bunları ben
Onu tahinle
Ondan sonra ben başka ne
keseceğim.
karıştıracağım.
verecektim? Başka şey vermeyecektim sanki.
Çay da kaynıyor anne.
He, kaynasın bu da buradan kapatalım. Yoğun bir trafik. Bunları yolunu söndürün de. Patatesleri de şeyde yapayım bari közde. Yani bunlar da orada kızarsın. Evet, sucuk. Şu Red Bull kimin buraya koymuş?
O sıcak bilmiyorum dışarıda kaldı.
Ha ben koyduydum da.
Buzdolabı, buzdolaba koyuyorum.
Koy koy.
Ararsan burada yani. Tabak varsa burada da
Şu bıçak uzun değil.
Onlar kesilmesin. Şunları koyalım. Ekmekleri şöyle yaparsak onlara açarız.
Akif'in öksürüşü dedi.
He?
Akif'in öksürüşü.
O niye öyle öksürüyor? Yapıyor.
Helal helal.
Su verin Akif'e.
Boğazlarım ağrıyor Rümeysa.
Ay, çok iyiymiş de.
Aa nasıl güzel Rümeysa kız bu.
Alacağız ya bugün.
Sizin de var herhalde mesela.
Ay, var mı?
Ben sana verdiydim onun beyazını.
Bunları yıkıyoruz mu?
Achtung, Achtung.
Doğru. Aynısı bizde de var. Bugün Alşan'ı falan gelmemiş değil mi?
Şey, e, apoteke gidelim o ilaçtan alak.
Apoteki bugün on ikiye kadar açık.
Aa, değil mi?
Şey yok mu Nachtdienst?
Samstag.
Ha, olabilir.
Samstag.
Ya ben unutmuşum onu almayı.
Çayı demli.
Sen benim
O iyiyse simit de içsin de acayip öksürüyorlar bugün.
Ha.
Ben de.
Vallahi Nane abla benim şuram ağrıyor. Bir gün içtim acayip rahat uyudum yani.
Ben acayip.
Şu şey kartımda kayıtlıymış Rümeysa.
Ee, iyi kartını da şöyle.
Ne kayıtlı? Ha. Şöyle.
Şöyle birazcık şekli yapalım.
Birkaç tane de güzel güllerimden koyarsın. Ellerini isteyen
Kenarını soymaya çalışıyorum.
Ver ben soyayım sana. O böyle einfach elle soyacağım. Böyle ince zar. Bak böyle Rümeysa. Yumurta gibi soyuyor. Bu arada yumurtalarımız haşlanmıştı şu an.
Getir onları da ben şey yapayım. Bunları götüreyim mi?
Yok dur şimdi götürme. Pablo gider yapar. Her şey hazırla oraya indir. Orada dursun. Çünkü masaya Pablo var artı iki tane de canavar var. Onlar da mutfakta lazım.
Kabloyu kilitledi.
Odaya koydun mu?
Vereceğin ağzına tutacağız.
E, o yemeğini ye de odada dursun. Yatar zaten soğuk. Mesela süzgün sana.
Ben ne yapacağım? Ben yumurtaları soyacağım. Hiçbir şey.
Anne burada ikide bir şu eve takılıyor ama. Ne ya? Bunlara koy. Bir tanesine koy, bir o tarafa, bir o tarafa olsun.
Domates de koyacak mısın yanına?
Evet, domates de koy. Bence yarın mı Altstadt'a git? Bugün bunlar mangal yaparsa Altstadt.
Yarın kapalı yer yani.
İşte Altstadt açık ama gezme yeri ya orası.
Ama bütün dükkanlar kapalı.
Ha, e, dükkanlara bakacak mısın? Zaten altıda kapanıyor dükkanlar.
Biliyor musun? Bakacak mısın?
Ben bakmayacağım. Öyle şey e, apotekeye gideceğim dedim.
Apotek zaten nohut şeyden alırız. Zaten kapanmıştır şu an. Yani akşam gezmek istersen.
Baksana Kadir'in saçlara bak.
Dur bismillah ya Kadir'in saçları.
Onlar şanslı. Bak Kadir'in saçları öyle.
Adamlar iki yaşında.
Bizimki aslında biz kızlarınki de öyleydi de tek benimki döküldü, diğerlerinki kaldı. Hep Akif'in yüzünden döküldü.
İşte benimki de Sümeyye'nin yüzünden döküldü. Baksana saçlara.
Benimki neden dökülmedi? Ha, benimki neden dökülmedi? Benimki neden dökülmedi?
Ya.
Ne alakası? Benim stresi çektiğim stresi kim çekti?
Demek ki <laughs> bilmiyorum.
Restorasyon.
Ama genetik biraz da yani.
Niye?
Sen de ayak kimse
Evet anneciğim, sana da koyacağım. Sen git bekle.
Ne var hayatımda? Villada mı kalacağım?
Kahvaltı gelirse yiyeceğiz, tamam mı?
Niye villada kalacağım mı hayat oluyor?
Ya da villada yaşar altında son model araba olur.
Yok canım.
Para bol, karneye işe gitmen. O hayat bu işte. Hayat budur yani.
Evet anne.
Yoksa sabah dörtte işe kalkan adam hayatında iyi olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Çalışıyoruz amele gibi.
Ekmek parası.
Abi saat dörtte kalkıyorum, beşte iş başı desen on ikide bitiyor.
Yok. Ya altıda iş başı da ben mecburen üstünü falan değişiyor.
Tamam ama masaya çıkmayın lütfen.
İş elbisesi giyiyorum ya.
Tamam annem al.
Kahve falan içiyorum işe stresli başlamamak için. Son dakika gelenler var hele hemen aceleyle giyiniyorlar.
Hadi Paw Patrol izleyin, ben sizi sonra gezmeye götüreceğim Azat.
Ya kahve yarım içiyor, sigarayı stresli başlıyor, stresli bitiyor.
Nereye?
Akıllı durursanız kaleye gideceğiz.
Bu niye yapıyorlar ki onu?
Ne?
Ben altıda başlayıp ikide bitiyor.
Kaleye, kaleye.
Cem abi, etrafa bak.
Hangi kaleye?
Kadir sen kaçta başlayıp
Burghausen Kale.
Ne?
kaçta bitiyor?
Niye?
İşte.
Hangi kaleye?
Kaleye
Dört vardı ya
Niye geri kapanıyor?
götüreceğim.
Dörtte.
Kocaman kale, kocaman.
Yayın kim? Yayın mı?
Ama annem de gelecek.
Gece.
Gece gündüz hafta sonu.
Evet. Gelecek.
Gelecek mi?
Bu da benim gibi çalışıyor.
Bekle bana.
Bu ne lan?
Hayır koyun hadi, bozmayın.
Bu da normal şey işi. Lehim işi.
Ne? Ha, lehim mi yapıyor?
Pablo git. Pablo git.
Lehim mi yapıyor?
Pablo git.
Ee, şunların içinde yeşil bir şeyler var ya.
Ben yemek yiyeceğim.
Lehim diyorlar ona. Onları kaynatıyorlar.
Onları, onları üretiyor.
Pablo ben yemek yiyeceğim.
Tam işte kaynatıyor değil mi orayı?
Hadi hazırım.
Makine yapıyor. Ben makineyi sürüyorum.
Ha, ha bunlar makine içine sürüyor.
La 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 la.
Olay la şöyle sürüyor.
Şibidi dom yok, şibidi dom.
<laughs>
Çeksene, o, o yandan da Azat'ı çek şöyle biraz.
Abi bunlar nasıl hayatıma
Azat oynasana. Oyna bir tane.
Çok komik.
Abi milleti kamera geçiyor ya.
Akşam yemeği bugün et yapacağız.
Kamera gelince birden duruyor.
Normalde mangal yapacaktık dışarıda. Yani yine mangal da.
Şimdi bu çevirmek için.
Ama hava, hava hemen kararıyor, bir de soğuk.
Soğuk soğuk.
Ateş.
O yüzden evde.
Akşam oldu acayip ayaz oldu.
Ya.
Şöyle.
İyice ısınsın üstüne cos diye atacağız.
Bu da iyi ya, bu iyi yanıyor. Ben bunu seviyorum, hızlı yanıyor. Oğlum şu kesilmişleri yesene.
Evet canlar, şu an ani bir geçiş ile karşınızdayım. Hızlı bir şekilde hazırlandık ve çıktık. Şu an yoldayız. Ee, oyun yerine gideceğiz. Önce bir dedik bowling'e gidelim. Sonra geri vazgeçtik. Kugelrund'a gitmeye karar verdik. O da zaten aynı yani. Hani böyle hem bar hem de oyun yeri. Yani bil- bilardo, sonra dart vesaire o tür oyunlar var. Masa oyunları. Oraya gideceğiz. Annem de sağ olsun çocuklara bakıyor arkadaşlar valla. Yani ona da gel dedik de çocuklarla olmazdı zaten. Ama başka bir şey yapabilirdik. Dedi ki biz yarın beraber gezeriz. O yüzden yarın da e, Sümeyye ile bizim buradaki Almanya tarafındaki kaleyi falan, falan gezdireceğiz. Sonra Altstadt'a falan gideriz. Hani o tür yerleri zaten çocuklar gelebilir ama böyle oyun yerlerine zaten gelemezlerdi. O yüzden onlar şimdi evde. Zaten saat de geç oluyor. Azat bence uyumuştur belki.
Olabilir. Ee, öyle. Gidelim bakalım. Size de çekim yapacağım. Zaten şu an yoldayız. Gelmek üzereyiz hatta. Şimdi geldik. Park ettik. Şöyle aşağıda bilardo falan var. Ama Kadir dedi ki genelde rezerve oluyor.
Bana güvenin ya.
Şimdi bakacağız. Umarım bize de bir masa ayırabilirler. Şansımıza bir masa boşaldı hemen. O yüzden şimdi bilardo oynayacağız. İçeceklerimizi de söyledik. Şey dört kişi mi oynanıyor değil mi en fazla? Dört. O zaman sıra sıra oynarız. Dö- dört kişi bir oynasın. Dört erkek sonra biz mi oynuyoruz? Şarkı çalıyor, umarım telif yemem arkadaşlar.
Bütün balıkçı.
Aa, burada ayna varmış.
Aram böyle olursa dedim. Topu da
Ha enişte alayım sopamı alayım. Böyle
İnternetim çekmiyor galiba o yüzden.
<laughs>
Tadı muhteşem. Kavun bu. Kavun takmışlar.
Nereye? Bombaları satmaya gidiyor. Lazım hadi sok şey.
Ben onu oradan alırım hacı.
Hangisi benim kız? Şu baştaki benim. Bizim çekibe.
Helal besiymiş.
Türler miyiz? Valla.
Helal besiymiş.
Bizim mekan bok gibi o zaman.
Ay bir çekemedim. Ne yapıyorsunuz? Beni kovalıyorsunuz.
Dağıtma bence. Ben iki girerim.
Çekil oradan soğanıma girdi.
Oo Kadir teşekkür ederim.
Abi aha girdi girdi.
Ya çok zevkli.
Bir şey girdi.
Ben de istiyorum.
Ne girdi?
Ben de istiyorum.
Onu
Süper.
Ben gösteriyorum o kız o dana gibi vuracağız yoksa.
Bak.
Sarıyı dedim, sarıyı sarıyı şuna. Abo! Aha, Kimliler dedik.
Hadi güveniyorum aslanım.
Bak şuna bakmayın attım mı?
Ama onu elleme. Hadi. Şimdi karıcığım al. Tut bakayım şimdi kocan nasıl hallediyor. Oynamayı bilmeyen o onun topunu vuruyor, onlar onun topunu vuruyor. Yani karşılıklı bitiriyorlar, mix yapıyorlar.
Ortaya mix.
Allah'a emanet hangisi girerse.
Ya benim içeceğim çok eşki ya.
Kim kaçırdı içine?
Hep biraz top içine kaçtı.
Kim?
Ben
O zaman istediğin yere koyabiliyorsun onu. Al koy istediğin yere.
Sen oradan atacağım oraya koyuyor. Allah Allah.
o beyaz topu alıp buraya koyabilirdim.
Kayıtta mıyız?
Yes.
Evet canlar, biz eve geldik. Hemen bir üstümüzü başımızı değiştirdik. Şimdi ben böyle e, e, Ofenkartoffel şey fırın patatesi hazırlıyorum bize. <laughs> Hani böyle çıtır çıtır.
Fırına patates diyorum.
Ne?
Şöyle kesiyorum, diziyorum fırın kağıdıma. Üzerine tuz, biraz da yağ ekleyeceğiz. Çok hafif.
Kardeşim bir buradan ben bir su alayım.
Yanına da bir sos yaparız. Bandıra bandıra aperatif değil mi anne?
Ee,
Bir de fırına pizza attık.
<laughs> Aman göster.
Erkekler yiyecekmiş.
Çünkü ben bir görgüsüzüm. Bir görgüsüz ayıyım ben.
Kadir.
Kendine gel. Video çekiyorum.
Sonra linçleri yersin diyor.
Aynen şu yeter mi?
Olsun, kendine hakaret ediyor, bir şey olmaz. Kendi kendine ayı diyebilir.
Ne?
Aynen. Birimiz.
YouTube'dan uzaklaştım, stresten de uzaklaştım ya.
Vallahi. Ay sen niye aldın hiç video
Vallahi.
Şu
çek?
Vallahi bilmiyorum ki.
piyasadan kalktı ya bu.
Şu ananı bir düzeltelim Kadir.
Piyasadan kalktı artık.
Artık biz...
Bu patates yeter mi?
Vallahi ayı Kadir'i.
Oo yeter vallahi. Yeter.
Rümeysa ben de diyecektim ayıyı duydun.
He?
Kadir'i duydun.
Oo kim pizza yiyor?
Akif enişte.
Eniştem de.
Akif'le annem.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Keşke o diğer sucuğu koysaymışsınız.
Tavuk almayı unut. Rümeysa tavuk almayı unut.
Aa bu niye böyle çekiyor?
Oo, bu pizza niye böyle kalın güzel gözüküyor?
İşte o güzel pizza.
Güzel pizza çünkü.
Neyse ben keserim dil.
Dolapta onu börek sandım.
Ben dilimlerim.
Ben hangisi olmaz ya şu.
Pizzayı ben dilimleyeyim ki bir dilim yiyeyim bari.
Bak şimdi bunun yanına sos yapacağım, tadından yenmeyecek. Yeter mi? Doldu yeter.
Bilemiyorum ki.
Bence tadı damağınızda kalsın.
Ama bunlar...
Ama şimdi çok da koyarsam bu sefer iyi pişmeyecek.
E o zaman da iyi olmuyor. Yeter yeter.
Bunu nasıl yapacaktım biliyor musun? Daha önce kesecektim.
Yo yo da ince zaten.
Çünkü bu acayip uzun sürer bunun pişmesi. Ben diyeyim
Ya
Yo yo
de
ama patates.
patates hemen piş.
sonra demedi demeyin yani.
Şey yap, kekik falan da dök üstüne biraz.
Sen ne yapacaktın biliyor musun? Bunları bir şüsle koyup orada bence karıştıracaktım.
Yo yo karıştırmayacağım ki.
Ha.
Öylesine şeydi.
Aynen.
Benim içim rahat etmezdi. Ben de böyle her şey her şey değmesi lazım.
Ya ben normalde öyleyim de bu Ofenkartoffel hani eski bir şey.
Ha.
Bugün ben de şu an tatlı yiyeceğim ya.
Bu
Bir de
Ne oldu?
tatlısı acı yağ kaçırmış.
dereotu varsa dereotu da koyarım.
Kurusu var.
Ne oldu çocuğun pijaması nerede?
Gel burada gel.
Azat yine memesini aldı çocuğun.
Oo.
Ya ben size dedim eve gelmeyin. Siz yokken acayip akıllılar.
Nerede memen annem?
Var. Güzel hemen pişiyor.
Maruf dayı.
Ama kurabiyen bitti mi senin, var mı daha? Aha!
Bilmiyorum ki var mı?
Aha!
Bunun yeri nere? Onun yeri dağ.
Wow!
Allah Allah.
Bolenzi yesin.
İki sos hazırlayacağım.
Hmm. Noel Baba getirmiş. Ama çok seviyorum bu kurabiyeleri ya.
Bir tane memesi var. Zeyt, Azat Zeyt'e sürpriz yapıyor.
Ya.
Sizin ev ne kadar soğuk lan?
Camlar açık yapın.
Bu dünyada bir zaafım var mı deseler derim kurabiye.
Ha.
Kurabiye. Ölürüm. Kurabiye ölürüm. Yiyeceğim de.
Çocuklar uyusun sonra şey yaparız.
Keyif yaparız.
E o zaman biz niye şimdi her şeyi yiyoruz?
Ay çocuklar yatmıyor. Ben, ben mi gidip yarım saat uyuyup gelsem?
Neyse sonra da yeriz.
Vallahi yatmıyorlar, ben ne yapayım bunları?
Hmm, yarın yılbaşı.
Hiç uyumadım.
Yo yarın değil ki yılbaşı.
Ne duyuyorsun Ayhan abla?
Pazartesi.
Durmaz bir şey gözümü kestireyim geleyim. O onlar sucuklar niye tabak şekline gelmiş?
Diyorum ya onlar çok değişik sucuk. Kaufland'da yayla sucuğu asla almayın.
Yayla sucuğu hiç iyi değil.
Bak bak nasıl rengini veriyor bak.
Bak onu bari içine göndürelim.
Gördün mü?
Havada
kalmış yok.
Yok ısıttık. Yaptık kapattık.
Kafaya vurdum. Karnım.
Biliyorsun değil mi anne? Oo sucuk öldürüyor adam.
Gut. Güzel. Türkiye'deki gibi pembe değil mi?
Vallahi o da öyle.
Aynı onun gibi.
Baksana bir.
Sosisler falan pembe hiç yiyemiyorum onu.
Nane. Ali nerede
Kız bir şey olmadı yani.
Tek sucuk Kayseri sucuğu.
Ayva çiçek.
Sen ne arıyorsun? Söyle. Ha, rosmarinim bitmiş olabilir. Dereotu diyeceğim.
Dereotu.
Niye rosmarin diyorsun ya?
Lan abla git sen bir kestir, ben bir çay suyu koyayım, güzel bir demleyeyim içeyim.
Eyvallah.
Bunun yanına çay gider ha.
Bu arada bir şey soracağım.
Bu hayatta ikinci zaafım ne çaydır.
Hmm, benim pizza ne oldu?
Çayı bir yapayım da ben bir
Pişir seni pizza.
Sorabilir miyim? Was bieten das?
Ofenkartoffel.
Alo.
Koymuş schon drauf.
Akif sen pizza yiyorsun.
Evdeyiz.
Onu geçeceğim anne. Ben de yiyeceğim onu.
Pizza ön atıştırma.
Niye?
Pizza mı koy diyeceğim, koyayım mı ya?
Sen niye
Patateslerimiz hazır. Gerçekten efsane lezzetli olmuş. Bu sosla beraber şöyle bakın. Yanına bir de bundan yaptık. Şey, kestane. Bir de çay e, demledik. Onu içeceğiz. Akşam keyfimiz. Canlar bugün e, ertesi gün, dün hiçbir şekilde <laughs> devam gelmemiş. En son keyif yapıyorduk ve bayağı oturduk. Gerçekten çok geç uyuduk. O yüzden bir daha da hani böyle telefonu elime alamadım açıkçası bir şey çekmek için.
Ee, umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Böyle yüz yüze kapanışı yapayım dedim. Çünkü bu son sıralar e, böyle kapanış yapmayı gerçekten yani böyle hani unutuyorum demek istemiyorum. Hani aklıma geliyor ama fırsat olmuyor böyle kalabalık olduğumuz için. Sonra hemen editleyip atıyorum mesela YouTube'a. Ama bugün böyle yüz yüze kapatayım dedim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir dahaki vlogda görüşürüz diyorum o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.